Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mickey, Mickey Mouse mini giydim mini. Mini giydim. Buraları omuzları açık. <laughs> Hadi başlayalım. Çok heyecanlıyım.
Ne yapıyoruz söylemeyi unuttun.
Rafadan Tayfa! Ee, e, biraz fazla jilet. <laughs>
Evet.
Aa, aa, ben Selim yapıyorum. Abi ben Selim yapıyorum. Sen Ali mi yapacaksın?
Bilmiyorum, böyle denk gelir.
Hayri denk geldi. Yani sen Hayri yapıyorsun. Zaten ben Selim yap. Selim, abi sen Hayri yapıyorsun. Ama Hayri'nin kafası. Şimdi onun gömleğini yapıyoruz.
Evet.
Abi ben senin gömleği nerede diyecektim de tam, tam gözümün önündeymiş. <laughs> Bu da Kamil olacak. Selim'in yanında Kamil. Abi benim yanımda Kamil olduğu için Kamil'i ben yapıyorum. Abi ben Kamil'i yapıyorum. Kamil, Kamil. Kamil'e dalış, Kamil'den çıkış. <laughs> Abi ne yapıyorsun ya? Kamil'i ben yapacaktım. Benim taraftan yapmıyorsun. Gördün mü ya? Ne yapıyorsun Kamil'e? Kamil'e ne hale getirdin ya? Ben hayır, Selim'i de ben yapıyorum. Benim parçalarımı alıyorsun.
Sen bana yaptırmıyorsun ama bir şey.
Sen Hayri'yi yap. Görmüyor musun? O senin parçan. Gülme. Bak sana uzun süre Kamil derim ha.
De.
Neyse yeter yeter.
<laughs>
Ya, oturdum. Hayri mi o bakayım? Evet Hayri. Oluyor mu? Evet oluyor. Hayri'nin gözü nerede? Burada. Ya, tarafım ağrımıyor ama. Hmm. Şu an ben Selim'in <laughs> bacağını arıyorum. Ama buraya takılacak bacağını arıyorum Selim'in. Buraya takılacak bacağını arıyorum şu tarafa. Düğmesi olan.
Bu böyle olacak.
Ama şu an Kamil'in bacağı yok.
Bacağı bir parçası şu.
Öbür parçasını da şöyle
Ben Selim'i yapacağım ama Selim'in şu an düğmeli tarafını
şöyle olacak.
Selim'i buldum zannettim. Selim'i Selim'i buldu. Ah, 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 buldum galiba. Buldum, az önce gördüm, buldum. Buldum, buldum. Ay, buldum. Alkış, alkış buldum. Bu ne heyecan bende ya? Hani bende ne heyecan ya? Ne heyecan? Heyecandan elimi çarptım. Heyecandan elimi çarptım. Bir şeylerim falan, bir şeylerim falan çarptım. Omzumu falan çarptım. <laughs> Bu ne heyecan ya? Ne heyecan arkadaş? <laughs> Abi sen aileyi yap aile. Aileyi yap. Ben seni. Sen aileyi yap, ben Selim'i. Görmüyor musun gözünün ucunda aile? İstersen haleyi yapabilirsin, aileyi. Hale. Haleyi dalış, hale, haleden çıkış. <laughs> Her yerden çıkıyor zaten haleyle. Kamil. Zaten hepsi her yerden. Ben sana haleyi yapabilirsin derim. Selim'i ne yaptın? Haleyi yap, haleyi. Sen haleyi yap, haleyi yap. Görmüyor musun gözünün ucunda? Bu hale. Neye?
Hayır.
O Hayri'nin ya.
Biliyorum.
Sadece o mu gözüne takıldı? Ben Selim'in şu an ayakkabısının köşesini alıyor. Arıyordum ama bunu buldum. Selim anne. <laughs> Ben sizden şaşırmış gibi yaptım. <laughs> Çocuklar eğlensin. Anne bu kadar uzun videoyu hızlıca mı abim yaptı? Üzgünüm. Kafadanın böyle sallanıyor.
Yapma.
<laughs>
Kıracaksın ortalığı.
Ben şu kanın bacağını yapacağım ama. Aa, buraya böyle. Abi alsın Hayri'nin bacağı. Akın'ın bacağı.
Öykünün bacağının bu tarafını da ben yapayım. Sen bir şey yapıyorsun ya. Bu ne? Ben görmeden gizlice mi yapıyorsun? Bu sefer bakıyorum. Ya ben onu biliyorum ya. Biliyorum onu. Oğlum ben onu biliyorum. Biliyordum ama ben sonra. Aa bu da dur, bu aşağı tarafa. Abi bu aşağı tarafa. Aşağı tarafı bu. Şunu şöyle koyalım.
İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada.
Anne bu buraya olmuyor. Bu tarafı olmuyor tencere. Olsun. Ben bu tarafı yapayım. Evet. Uyuyor. Evet. Abi gelsene.
Tamam, geliyorum.
Hızlı olsun ya. Sen yap, hızlı olsun. Bak bozuluyor her yeri. Her yeri bozuluyor. Bak ne kadar çabuk azaldı hemen parçalarda ama. Ne kadar çabuk azaldı.
Evet.
Sen, işte senin sayende benim için.
Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları.
Şöyle.
Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa.
Abi bu hangi tarafını takacaksın?
Bakayım. Bu da şu taraf.
Bu tarafta mı ta? Ta bu tarafta mı? Yani ben hmm, bu tarafı buldum. Ama buraya öküm ayaklarına gelmesi gerek.
Hmm.
Öksürdüm. Şimdi doğru mu neresi alındı? Unutup duruyorum.
Neşeli hem de heyecanlı, yardımı da sever, çevresine faydalı.
Burada.
Abi kardeş arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları.
Böyle değilsin.
Böyle geç, geçebilir miyim acaba?
Saymakla bitmez birçok iyi yanları. İyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla.
Ne?
Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları.
Ben şuradan gerekli parçaları alayım.
Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa.
Tamam, buna göre.
Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa.
Ben Hayri'yi bitirdim. Hayri Benim tek bacağımı da yaptım. Şunu alayım.
Rafadan Tayfa.
Hı.
Şuraya. Bu buraya. Yok bu. Bu tarafın tarafın. Bu tarafın.
İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa.
Girdim. Ama çok mutluyum. Duyulmadı bile.
Mutlu, neşeli, hem de heyecanlı. Yardımı da sever,
Artık bunu nereye takabiliriz? Bunu nereye takalım? Buraya, bu buraya. Yok buraya.
Oraya değil, bu şuraya
Oraya artık o oraya.
Bu bunun parçası.
Bu bunun parçası mı? Yok değil, yok değil, yok değil. <laughs>
Çeker misin elini?
Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa,
Merhaba arkadaşlar. Ben merhaba demiş miydim? <laughs> Şurada puzzle yapıyorlar. Yalan mı? Değil mi anne? Sahte mi puzzle? Gerçek mi puzzle? Ne alakası var ki? <laughs> Sahte gerçekten ne fark eder? Ben bunu yapacaktım. Ama bu öbür tarafa galiba. Yok. Çektim bunu. Kenara çekiyorum. Buraya olmuyor. Bunun aslında olmadı. Bu buraya mı? Yok olmadı. Ben bunun yerini bilebilecek miyim?
Yok.
Üzgünüm. <laughs> Abiminki bozuldu. Abiminki bozuldu ya. Ben bunları yaparım. Ben geri kalanlarını yaparım. Ben yaparım geri kalanlarını. Abi sen şunu yapar mısın?
Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut
Ne kadar çabuk kazanıyor. Ne kadar çabuk kazanıyor. Vallahi zorunda.
İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa,
Puzzle.
Puzzle'ımız bitti.
Bay bay arkadaşlar.
Bravo size.
Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.